Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kafiri dost edinmeyin. Ey iman edenler! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olan veliler edinmeyin. Siz onlara karşı sevgi yöneltiyorsunuz. Oysa onlar haktan size geleni inkar etmişler. Rabbiniz olan Allah'a inanmanızdan dolayı elçiyi de sizi de yurtlarınızdan sürüp çıkarmışlardır. Eğer siz benim yolumda cihat etmek ve benim rızamı aramak amacıyla çıkmışsanız, nasıl olsa onlara karşı hala sevgi sevgi gizliyorsunuz. Ben sizin gizlediklerinizi ve açığa vurduklarınızı da bilirim. Kim sizden bunu yaparsa artık o elbette yolun ortasından şaşırıp sapmış olur. Mümtehine birinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ebu Davud hadisidir. Kişi dostunun dini üzerinedir. Bu nedenle kiminle dost olacağına dikkat etsin. Bir zaman İngiliz devleti İstanbul Boğazı'nın toplarını tahrip ve İstanbul'u işgali istila ettiği hengamede o devletin en büyük daire-i diniyesi olan Anglikan Kilisesi'nin başpapası tarafından Meşahat-ı İslamiye'den dini altı sual soruldu. Ben o zaman Darül Hikmet'in İslamiye'nin azasıydım. Bana dediler bir cevap ver. Onların altı suallerine altı yüz kelimeyle cevap istiyorlar dedim. Ben dedim altı yüz kelimeyle değil, altı kelimeyle değil, hatta bir kelimeyle değil. Belki bir tükürük ile cevap veriyorum. Çünkü o devlet, işte görüyorsunuz, ayağını boğazımıza bastığı dakikada onun papası mağrurane üstümüzde sual sormasına karşı yüzüme tükürmek lazım geliyor. Tükürün o ehli zulmün o merhametsiz yüzüne demiştim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.